Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün ne yapacağız?
Bu arabada sizin destiler.
Evet, arabaları eşitleyeceğiz rengine göre. Şimdi ne yapalım biliyor musun? İlk sen annene renkleri söyle bakalım.
Sarı sarı,
Şuradan söyle bak. Buradan başla böyle sırayla söyle, olur mu?
sarı sarı, mavi mavi, kırmızı kırmızı, yeşil yeşil, pembe pembe.
Evet, aferin. Ben şimdi sana bir örnek göstereceğim nasıl yapacağımızı. Şimdi bebeğim burada bir pembe araba var ya. Burada da bir pembe araba var. Pembe bak ok nereye götürüyor? Gösteriyor. Böyle karşıya.
Böyle evet.
Yani bu pembe arabayı karşısına yapıştıracağız.
Tavsiye.
Değil mi?
Bu da uzun yol, oraya götürüyoruz.
Evet. Ben şöyle karşısına sıkayım. Getir pembe arabayı. <laughs> Anneciğim buraya yapıştıracaksın. Yapıştırıcı nereye yapıştırdım ben? Evet, şimdi gerisini sen yapacaksın, tamam mı? Dur ver, ben yapıştırırım. Yani ben sıkarım, sen arabayı götürürsün, yapıştırırsın, tamam mı? Şimdi bir dakika anneciğim. Şimdi ne yapacaksın? Nerede kırmızı araba?
Bu da.
Hayır, buradakini diyorum.
Bu
Ok nereye götürüyor? Gel bakalım. Evet. Aa, kardeş ağlıyor. Geleceğim şimdi. Evet, nerede kalmıştık? Ben sana bir tane göstermiştim. Pembeyi yapmıştım. Şimdi sen yapacaksın anneciğim.
mavi de.
Tamam, mavi yapacaksın. Mavi araba neredeymiş?
Bu da.
Buradaymış. Değil mi?
İşte.
Karşısına. Geleceksin böyle, elini getir. Evet. Nerede? <laughs> Kardeş durmuyor. Etkinlik yarıda mı kaldı? Ne yapacağız? Kardeşi yanımıza getirelim, tamam mı? Bekle bakalım burada. Tekrar başlayalım. Evet, nerede kalmıştık anneciğim? Mavide kalmıştık, evet. Şimdi mavi araba nerede orada? Ok nereye gösteriyor? Karşısını. Arabayı al bakalım maviye. Ben de yapıştırıcı dökeyim. Sen mi dökeceksin? Tamam, sen dök bakalım. Kardeş de bizi izlesin. Tamam, az dök bebeğim. Döktün mü? Heh. Yeterli, tamam. Evet, şimdi bu arabayı oraya yapıştır bakalım. Yapıştır anneciğim.
Yapıştırdın mı? Bakalım. Ay, yamuk yapıştırmışsın. Evet. Şöyle. Ee, şimdi ne yapalım? Kırmızı var, yeşil var, sarı var.
Yeşil.
Hangisi? Yeşil. Gel yeşilin üstüne.
Yeşil.
Yeşil arabaya gel. Ok nereye gösteriyor? Evet. Ok nereye gösteriyor? Aa, evet orası. Ne yapacaksın? Yeşil arabayı oraya yapıştıracaksın. Sık bakalım. Ya nasıl sıkıyorsun <laughs> öyle? Tek, tek eline sıksana.
<laughs> Aa, orası.
Tamam, bir şey olmaz. Getir yeşil arabayı. Düt düt düt. Evet.
Orası.
Dur, yardım edeyim mi?
Ay, elimi yapıştı.
Bir şey olmaz. Tamam.
Şimdi
Şimdi ne kaldı? Kırmızı ve sarı. Çevir anneciğim onu.
içeri.
Evet. Hangisini yapacaksın? Sarı mı kırmızı mı? Nerede sarı? Sarı araba. Evet. Ok nereye gösteriyor? Orayı gösteriyor. Sık bakalım.
<laughs>
Tam okun karşısına sık. Evet. Tamam. Oldu. Aferin. Yeter anneciğim. Çok sıkmana gerek yok. Al şimdi sarıyı. Sarıydı. Yapıştır karşısına. <laughs>
Hırsız dedim mi? Ne oldu ya?
Evet. Şimdi ne kaldı? Kırmızı araba. Bir okla ilk. Tamam, sık şimdi. Tam sık sık. Sık bakalım. Şöyle bir okla gelseydin. Evet. Bir görseydim ben onu. Aferin sana. Sık bakalım. <laughs> Sıktın mı? Tamam. Yapıştır kırmızıyı. Sen ne konuşuyorsun? Ne diyorsun? <laughs> Çok güzel oldu. Aferin. Yaptık biz bunu bakalım. Bakın arkadaşlar. Kırmızı araba neredeymiş? Yönü nereye gösteriyor? Geliyoruz. Aa, burayı gösteriyormuş. Sırayla anneciğim. Pembe araba nerede?
Ben bu bu da.
Pembe.
Ah, ay.
Pembe pembe. Pembe ile yap bakalım. Gel, okla evet. Karşısını gösteriyor. Yeşile gel. Yeşile gel. Yeşil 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 renk. Yeşil renk. Evet. Ok nereye gösteriyor? Evet. Şimdi mavi. Mavi arabaya gel. Ok nereye gösteriyor? Mavi. Sarı. Sarı. Sarı sarı. Sarı nerede anneciğim? <laughs> Evet. Aferin sana. Yaptık bunu.
Şimdi de bana.
Evet, şimdi labirent oyunumuz var. Şöyle bir eğitici bir kitabımız var bizim. Hangi sayfayı yapalım?
Bu. Bu sayfayı
Buraya mı yapalım? Ne diyormuş? Yengeç kardeş hangi yoldan giderse midyeye ulaşabilir. Bak bu midye, bu da yengeç.
Bana
Kaç yolumuz varmış? bir, iki, üç. Git bakalım bir yoldan. Hangisinden gidiyorsun? Birinci yoldan mı?
ah.
Karışık oldu. Ben böyle nasıl anlayacağım?
<laughs>
Kalemle bence yapalım. Efe.
Hayır.
<laughs> Dur bak şimdi bak. Birinci yol. Getir parmağını ver, beraber yapalım. Neredeymiş? Buradaymış. Evet, böyle geliyorsun. Böyle dönüyoruz. Aa, yanlış yol.
<laughs>
Baksana midye burada. Birinci yol hatalı bir yolmuş. Dur. Çizelim bu yolu. Çarpı atıyoruz. Şöyle çarpı attık. İkinci yola gel. Parmağını ver bakayım bana. Evet, ikinci yol. Böyle gidiyoruz. Böyle <laughs> gidiyoruz.
Beceri yaptı.
Dur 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 dur, ben göremedim. Böyle nereden? Aa, ikinci yol ulaşıyormuş.
Bunu
İkinci yol doğru yol. Aferin bize ya. Gördün mü? Ulaştırdık onu.
şimdi de
Arka sayfaya geç bakalım.
aa, bu nasıl ulaşmadı?
Bak burası var.
Bu nasıl ulaştı? Bu nasıl ulaştı?
Ne diyor? Şövalye prensesi almaya hangi yol, yoldan gidecek? Onu bulacakmışız anneciğim. Nerede şövalyemiz? Buradaymış. Ha, Efe başladı. Bakalım. Bak bombalar da var. Nerede? Nereden gittin? Al kalemle çiz, bana göster anneciğim. Kalemi güzel tutuyoruz. <laughs> Öyle değil. Bak ben sana öğretmiştim ya şöyle. Evet çiz. Efe şu anda çizecek bakalım. Dikkatli bak, bombalar var. Evet. Nereden gideceksin? Oradan. Evet. Aferin sana.
Oradan gitmiştim yani de.
Tamam. Ama bu kedi çok karışık. Biz bunu bence zorlanırız. Bunu geçelim mi?
Geçmeyelim.
Bence geçelim bunu anneciğim.
Geçmeyelim. Ama onu geçelim o zaman.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Eee.
Ha? Zor mu geldi? <laughs> Bu neymiş? Tarzan evine gitmek istiyor.
Onlar nasıl yaklaşacak evine?
Hangi yoldan gidecek? Kutup ayıları evlerine nasıl gidecek? Bakalım bombalar da koymuşlar. Anneciğim bir o diyorsun bir bu diyorsun.
<laughs>
Hangisi, bir karar ver.
Bunu mu yapalım? İlk bunu mu yapalım? Hangi?
Biz bunu.
Tamam, ne diyormuş? Tarzan evine gitmek istiyor. Hangi yoldan gitmeli sizce? Dur bir dakika anneciğim. Bak Tarzan nerede? Burada. Buradan başlayacaksın. Buradan başlayacağız, tamam mı?
İlk buradan.
Ya da buradan mı? Evden mi başlayalım?
Buradan.
Peki birinci yol, ikinci yol ve üçüncü yol diyor. Ama ben göremiyorum ki. Belki beni kandıracaksın. Ha, ilk parmakla yapacağız. Getir parmağını bakalım. Beraber yapalım bence. Birinci yol.
Evet.
Böyle gidiyormuş. Yol gidiyor böyle.
Yanlış.
Evet. Aa, ağaca geldik. Birinci yol hatalı yol. Çarpı atalım. Dur, çarpı atalım ona.
Ben yapacağım. Ben açacağım.
Ha, tamam, at sen at. Üstüne tekrar yap. Çarpı.
Yanlış.
İkinci yola mı geçelim? Birinci yol hatalı yol.
Aa, sen yapmışsın.
Evet, yaptım dedim ya. İkinci yola geçelim. Ama ilk elimizle yapalım bebeğim. Kalemi bir bırakalım. Evet.
Bu yol hata da olabilir.
Evet. Devam et. Doğru gidiyorsun. Aferin sana.
Bunu doğru yap.
Evet, doğruydu o. Demek ki ikinci yol doğru. Böyle yapacaksın. Üçüncü yola çarpı at bakalım sen. <laughs> Çarpı mı oldu şimdi o? <laughs> Böyle bak, bir çizgi, iki çizgi, tamam mı? Bu çarpı demek. Şimdi bu neymiş? Kutup ayıları evlerine nasıl gidecek? Bombalar var. Bir, ilk bir baksaydın, dikkat etseydin. Aa, bomba. Evet, yanlış yol. Ben buldum, çok kolaymış. Hadi sen de bul bakalım. Aa, orada da bomba. <laughs> O da bir yanlış yol. Bence şuradan başlamalısın. E, ha, aa, o da bomba. <laughs> Nereden gideceksin? Tek bir yol kaldı zaten. Evet, oradan. Ay, o da bomba çıktı. <laughs> Evet, bir tane daha seçeneğimiz kaldı. Hayır, onu yaptık ya. Bak buradan geleceksin. Düz, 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 düz. Evet. Şimdi senden çizmeni istiyorum. Gel buradan başla.
İlk bunu.
Onu yapmayayım. O siyah zaten çizim gözükmez onda. Gel. Gel hadi bak, kardeş huysuzlanıyor.
Bunu çiz.
Hadi bunu da yapalım, bitirelim bence. Gerisini sen kendin yaparsın zaten. Hayır. Hangi yoldu? Evet. Orada bomba vardı. O yol değil. O yol değil. Bombalı o yol. Aşağıya inecektin ya. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Evet, oradan düz, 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 yan. Evet, aşağı. Evet, doğru gidiyorsun.
Ne?
<laughs> Aferin sana ya. Aferin sana anneciğim.